Hadi draft vakti. Hop on beş K. Aa, bizim ana taktik dört dört iki gel. Ne atacaksın? R dokuz atsana. Bayağıdır oynamıyoruz ya. Bayağıdır oynamıyoruz be abi. Atsaydın be. Neymar'ım gel. Uf. Uf. Mbappe alsam linç yemem herhalde burada ya. Ronaldo almadığım için linç yemem ya. Değil mi? Mbappe varken değil mi? Eski takım arkadaşlar ama bak. Neymar, Mbappe. Değil mi? Mbappe'm gitti. Ne yapacağız şimdi? Veron'um gel bakalım. Trivela mı? Scholes, Veron. Orta sahaya bak. Emektarlar. Ta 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 ta. Anderson. Hop. Stoperleri düzgün atalım oyun rica ediyorum. Savunalım zaten kazanırız. Evet. Evet. Yedekten gelecek kaplumbağa. Ben Mbappe'nin yedekten geldiğini hiç hatırlamıyorum ya. Svava'yı mı alalım, Olga Carmona'yı mı? İki kimya, bir kimya. Olga Hanım buyurunuz. Angelino yavaş abi. Koşturamayız onu bekle. Klaus gel bakalım. Ter Stegen gel bakalım. Oo, Egem görmeden şöyle bir attık kaleye mesela. otuz üç kimya mı? Bu nasıl draft? Nasıl yani? Süle gel. Kimya düşüyor. Dur şimdilik. Dina Ebimbe. Seni attık bile beke ya. Fransız kimya da alır. Joelinton alsam orta saha güzel olur da orta sahamız sağlam ya. Sağda kim var? Talisca var. Yedeğe aldım seni. Gel.
Gel dayı. Oy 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 oy. Oy. Yani Simit abla var zaten. Sağ kanada Salah'ı aldık mı ya? Talisca ile geçen draftta oynadık. YouTube'a gitti hatta o. Salah gel ya. Gel be dayı. Nasıl yani eksi üç? Birileri düştü. Saka ile oynadık ya. Oy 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 oy. Veron bay bay. Oy oy oy. Cruyff'um. Simit ablayı kenara attım bile. Tete gelsin. Kadro bir anda makine oldu. Of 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 of. Ya ben şimdi C R D'yi çıkarmayayım da ne yapayım be kardeşim? He? Söyleyin bana. Tamam çıkarmıyorum. Bunu alırsam ben çıkartırım C R D'yi. O yüzden almayacağım. otuz bir kimyada kaldık abi. Mutlu musunuz? Umarım mutlusunuzdur abi. Biraz agresif oynayalım. Daya yetmişi şunu. Sağdan korner. Ronaldo ile Trivela kaydık. Trait'i var. Soldan solak var mı? Salah var. Gel. Penaltıları tabii ki de Sü'ye attıracağız. Yoksa küser bize biliyorsunuz. Paşam. Hatta kaptan da Ronaldo olsun sizin için. Hatta bunu da Ronaldo, hatta bunu da Ronaldo kullansın. Tamam. Tamam biz soldan korneri Salah'a salalım bari. Buna kızmaz değil mi? Konuşmama hakkımı kullanıyorum. Gullit, Veron, Rooney, Ronaldinho, Dembele. Dembele yeni kart.
Ney ney? Seni de özledik be. Vallahi billahi. Hop. Ah be kardeşim. Güzel oynadın dedi. Girmiyordu galiba. Ben atayım senin için dedi. Ulan Gullit. Bu sene de nasip olur musun ya? Sü. Eyvah. PlayStation kapandı. beş numara kalsın mı ya? C R beş güzel oldu. Zünk. sekiz numara yap abi, anca Messi'ye yetişir Ballon d'Or'da. Eyvah eyvah dostum, mevzu çıkar. Deme böyle şeyler. Bak. Oğlum aman diyeyim. Bremer, Di Marco, Veron, Neymar, Gullit, Leao, Dembele. Okey. Bize yeter. Ney ney. Sü. Mucho gracias afición. Hop fake'ini ver şöyle. Aynen öyle. Bak kim kaçtı oradan. Cruyff baba. Hop kaleciye bay bay. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, telafi edeceğiz. Suyu kaçıyor bak. Koşuyu görüyor musun? Şöyle saçma bir şey. Hop aldık onu. Hop suyu gördük. Reverse'ü koydu mesela. Bencilliğe devam. Switch atacağım ama buna. Atmayacak herhalde. Şuradan geçeyim. Hop. Hop. Su. Ayak dışı kırmızı. Maalesef o kadar ağır ki animasyonunu hesap edemedik suyunun ya. Üzgünüm. Biraz daha serileşebilir ilerleyen günlerde. Birkaç antrenmana yaşlandı biraz ama bilerek kırmızı vurma işimi yapma. Cruyff açtı oyunu. Bir daha Cruyff'u tekti top. Neymar yatırdı kaleyi. Neymar. Kutum Griezmann yapmayın abi. Yapma gözünü seveyim ya. Şöyle saçma bir şey daha. Ay.
Eusebio yaptım, doğru mu yaptım? Güzel tercih. Eusebio götürür dost. Bayağı uzun bir süre götürür. Uzun süre götürecek her S B C mantıklıdır. Eusebio en iyi santraforlardandır oyunun. Hiç sıkıntı yok o yüzden. Ama şöyle bir şey var. Mbappe yapmayıp da Eusebio yaptıysan inanılmaz bir acemilik.
Nice.
Sana öyle söyleyeyim yani. Millet Mbappe'li yanından geçerken az önceki kaleci gibi izlersin böyle. O işte acemilik. Voleysine belki görevi vardır. Gitmiyor ki ileri. Aha gidiyor lan. Atsana reis. Açayım kaleyi al. Görev mi var? Gridi yap da patlayayım burada ya. Takımımda Kaka var. Hiç ama taktiğimle o hiç uyumlu değil. Neon Main o iki gün önce galiba onu düşündüm biliyor musun ben? İkon mikon yapıyoruz ya, ulan Kaka çıksa dedim. Ben Kaka'yı nasıl oynatacağım? Forvet'e koysan olmaz. Kanada atsan yavaş kalır. Onu düşündüm ben de ya. Vallahi bilmiyorum. Santrfor oynatıyorum, ne yapayım? Santrfor oynar bu arada hani. Kadrona bağlı olarak oynar. Benim kadroya girmez ya. Ginola, Cruyff var çünkü şu anda. U C Ramirez çıktı, en iyi kimya nedir? Ne basmıştım ben ona? R T G'de kullanıyorum onu da. Ha bir dakika, U C L çıktı. Bende düz hero var ya. Ne bastığımı hatırlamıyorum ama. Kulaklık panelde yazıyor dost. Bir sıkıntısı yok. Memnunum. Mo Salah. Penaltı hocam. Aynen öyle. İrge'den beş lira. İyi yayınlar, ben yeni başladım. Ege'yi de izliyorum. Çok uğraşıyorum. Şu ball roll'u yapamıyorum. Şut çekiyorum, adam affedersin. Kız gibi vuruyor. Ball roll demişsin kalmış. Bu arada orta panenka gelmiş ilk bir saniye. O mesajın devamını İrge chatten yazsana dost. Cruyff koş. Tak. İrge'den iki lira daha ball roll yapınca adam garip bir hareket yapıyor ya da öyle bakıyor. İşte onu cevapladım işte. İrge'den beş lira da ben basıp hemen çekiyorum demek istediğini anladım. Çok sağa bakacağım. Aynen o tutacaksın yani hareketi yapana kadar. Oğlum yukarıyaydı, çok bastım. Nasıl öyle attın? Bu baskı neymiş ya?
İkinci adama salıp bas gibi bir de. Sü. Eyvallah. Zünk. Yeşil kaçırmıyor bu arada. doksanlık Rivaldo ile oynayan var mı? Trivela atamıyorum. Nasıl, hangi tuşlardan? L iki şut. Ayak dışı şutları güncellemeden sonra eskisi gibi güzel atamıyorum. Sıkıntı bende midir? Valla ben atıyorum. Oğlum bu Cruyff'ta power shot mı varmış? Ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Bak vururum bunları. Eyvallah. Bağış nereden atılıyor? Ünlem bağış yazabilirsin.
Nice.
Hop şöyle doksana yeşili yollayalım mesela. Ali Can gelmiş. Prime'le ikinciye iyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Ronaldo ile var. Var var. Cruyff baba ya. Deseniz abi şu adamın power shot'ı var diye önceden deneyelim şöyle çatır çatır. Zünk. Gol beklentisi sıfır diyor. Zünk. Oy Salah. Bizde de plase var diyor. Power shot yok ama plase kayarız yani diyor. Cruyff. İnti. Yine açacak tutup fotur bir şeyler bizi kalmayacak. Ronaldo. Trivele'yi kim öğretti sana? Quaresma. Sü. Aşkın olayım Icardi kademe birle gelmiş. Hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Eyvallah. Zünk. Sü. Bir tane daha. Ver ödüllerimi bakalım. Ver bakalım güzel ödüllerimi. Şimdi draft oynayıp nasıl zarar ediyoruz kazanıp canlı canlı göreceksiniz arkadaşlar. Anıl Beast de gelmiş kademe birle. Sen de hoş geldin dost. Altın paketiyle başladık.
Hala bir şeyler yazıyor bu arada. Bakacağız ona. Teşekkür ederim Doruk abi. Nadir oyuncu. Bence bir şey atmaz ama. At be. İspanya. Uzak dur benden. Putellas mı yoksa? Aynen. Thiago. Zarar ettik. Şaşırdık mı? Kolo Muani. Oha bir dakika. bir, iki, üç, dört tane seksen dört. Yani aşağı yukarı böyle sıfıra sıfır çıkmış olabiliriz. Bütün kartlarla sıfıra sıfır çıkmış olabiliriz.